Biraz da makyaja geçelim artık. Nasıl buldun?
Ben Can'ın ilk defa e, kullandığı göz far e, renklerini beğendim. Ama fazlasıyla akmış, makyaj ağlıyor yani.
Evet.
Konsept neydi? Ağlayan gelin makyajı.
Yuh yani, yuh ya.
Evet.
Bizim neden haberimiz yok bundan
Hem ağlarım hem giderim makyajı.
Makyaj ağlıyor.
Bakın arkadaşlar, ağlayan gelin makyajı diye bir şey var.
Annesinin evinden çıkmış.
Hala bunu öğrenemedim.
Ne var?
Ağlayan gelin makyajı.
Ağlayan gelin makyajı.
Evet.
Hayatım bana niye söylemiyorsun ağlayan gelin
Ben de ilk defa duyuyorum.
Nasıl bilmezsin? Ali al işte ağlayan gelin makyajı.
Ya ben baya bırakmaya karar verdim Can'dan sonra.
Sanki düğün iptal edilmiş gibi şu an.
Ben de ilk defa duydum.
Yani-
Ağlayan gelin makyajı nedir ya?
Ya bu- Porselen-
Düğünü iptal edilmiş gibi.
Ama öyle duruyor, ağlayacak bıraksan var ya.
porselen- bir dakika dur. İsmail porselen makyaj konuşması yapmıştık ya.
Evet.
Eğer kaliteli kaliteli ürünle olsaydı akmaması lazım değil miydi?
Evet.
Evet, yani
Ee, nasıl akıyor?
Ağla, istediği kadar ağlasın. Yani şimdi şu göz yapısına göre de değişebilir şimdi.
Silmedik.
O konuda e, aynı şeyi söyleyemeyebilirim.
Tamam, onu anlat.
Ama e, e, Can göz altlarına çok yoğun far kullandığı için, bir de koyu renk siyah kullandığı için, gözyaşı asitte olduğu için makyajını bayağı dağıtmış.
Ama şimdi şöyle bir şey var. E, modelimiz gö- kendi göz makyajını koyu istemiş.
Ama göz altlarına da çok dağıtmış.
Tamam, o da Can da koyu yapmış.
Mesela şöyle yapabilirdi.
Şimdi nasıl isterse öyle yapıyor.
Şimdi şöyle bir şey var.
Renkleri ben beğendim ama çok akmış.
Evet. Şöyle bir şey var.
Alev Hanım.
Bir dakika Can, bir dakika.
Senin o yeşil paleti yapsaydı, üstüne yapsaydı akmaz mı?
Yok, yok, olmuyor, yüzde oluyor sadece.
Sadece göz üstüne çok yoğun kullanıp güzel yoğun bir kirpik taksaydı, altına sadece rimel sürseydi makyaj zaten koyu dururdu.
Kirpik var mı?
Can altına da koyu geçtiği için makyaj dağılmış ağladığı için.
Gelini-
Gözyaşı asitte olduğu için makyajı dağıtır.
Zaten ipek kirpik de varmış yani.
Bir saniye arkadaşlar, gelinimiz çok problemli.
Neyi problemli Can?
Ve ağlamaktan daha çok stres yaptı.
Sen mi problemlisin?
Gözleri kızardı. Başka bir problemi var. Yani makyajda sorun yok. Gelin
O zaman göz altlarına geçmeyecektin.
Nasıl yok? Makyajı- model bile beğenmedi.
O zaman göz altlarına değil de gözünün üstüne yoğunluk verecektin makyajda.
Sen bakalım şimdi az önce beni eleştiriyordun. Bak makyözler beğenmiyor. Model beğenmiyor. Sen ne yapıyorsun? Ne işe yarıyorsun?
Seyirciler beğeniyor.
Sen ne işe yarıyorsun burada? Modele beğendiremezsin.
Seyirciler beğeniyor.
Ben en azından modele beğendirttim. Sen modele beğendirttiremezsin. Rakiplere beğendirtemezsin. Sen ne işe yarıyorsun ki? Ne işe yarıyorsun?
Model bana, Model, Model bana gözlerime bakar mısın?
Bir söyle bana.
Bana alışacaksın.
O gözlüğü çıkart baksın bari.
Tamam mı?
Ne işe yarıyorsa.
Farkındaysan sesim çıkmıyor tabii ki.
Bir de farı biraz daha dağıtabilirdin.
Saadet, nasıl buldun?
Ben beğendim makyajı ama sadece...
şu-
Beğendin?
Beğendim.
Aa,
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Yo, ben beğendim. Yani ama sadece tek kusurun şu morluklar var ya, onlar kapanmamış. Şuradan görüyorum ben.
Gel-
O morluklar kapanmamış. Sadece orada bir sıkıntı var.
Aynen, aynen, aynen.
Şuradan yansıdığında çok kötü bir görüntü var orada.
Çok kötü.
Bir de
Evet.
Çünkü.
Evet.
Bir de
O morlukları kapatman lazımdı senin bir makyöz olarak.
Hanımefendinin e, dudakları bir anda değişti, anlayamadığım bir şekilde.
Ama ben dudak demedim bak, gözaltı diyorum. Gözaltı morlukları.
Ha, gözaltı mı?
Evet.
Dudaklarımı da parlatıcı sürdük. Onu zaten hep birlikte istedik. Ya zaten dudaklarım hani benim silikon olduğu için hani böyle koyu rujlarla çirkin olur.
Bir de işte dudaklarınız dikkat çekiyor.
Bir de işte
O yüzden.
Yok zaten yani. Gelin, gelin o gün heyecanlı olur.
İşte
Yani Ne yapacağını bilemez. Mesela orayı kapatsaydın o morlukları daha hoş olacağını düşünüyorum ben.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bir dahaki sefere daha güzel. Yo- Roma yorgunluğu biliyorsun.
Ben atabilir miyim? Bütün bekarlarımızı alsak ortaya.
Tabii ki. Bana atar mısın?
E, gelseniz lütfen.
Ya ben de bekarım, ben de.
Evet.
Evet, evet, lütfen.
Ben de, ben de,
Arkada dön.
Ya Can <laughs> ya evlenmekten vazgeçeceğim.
Ben de bekarım.
Evet, son yıllarda erkekler de geçiyor.
Ama sadece üçümüz mü bekarız?
Lütfen.
Sen bekar mısın? Sen de
Vallahi biz, biz evliyiz.
Evet, herkes.
O yüzden gerek yok.
Hadi. Hadi.
Biraz bu tarafa doğru.
Hadi.
Yalnız ben Can'dan korkuyorum.
Can, Bak.
Bir.
Can arkanda ben varım. Çok
İki.
İki, atıyorum. Üç.
Korkumdan
Yere düşseydi.
Düşmez, havada kaparım.
Ay, vallahi tebrik ederim.
Seni alan yandı derdi annem bana.
Düğün Roma'da e, herkesi bekliyor efendim.
Evet.
Düğün Roma'da.
Kızlar evde kaldınız bu arada. Yapacak bir şey yok.
İsmine bunu sana vereyim.
Can evlensin de biz onun şeyine razıyız.
Neden onu bana verdin şimdi Can?
Ne bileyim belki istersin.
Ben evleneyim değil mi önce? Evet ben evlenmek istiyorum.
Aynen. Aynen. Bu ara dersine iyi çalış, olur mu? Boş yorum yapma.
Aa, Bence sen kendi yaptığın işlemlere dikkat et.
Bu hafta Can beni sevdi. Sana şey yaptı.
Sonra boş yorum almazsın zaten. Anladın mı?
Neyse Can, seni düğünüme davet edeceğim.
Evlenmek istiyorsun o zaman tekrar İsmihan.
Evet.
Var mı öyle bir aday?
Yani şu an burada bir şey konuşmak istemiyorum.
Anladık biz.
<laughs>
Biz anladık onu.
Neler olacaktı? Hadi bakalım.
Hayır, hayırlısı diyelim diyormuşum.
Peki puanlamaya geçelim. Deniz. Hoş geldin.
Çok teşekkür ederim.
İlk günde kendi kuaförüne ve makyözüne bir ile beş arası bir puan vermen gerekiyor.
Ya bir dur ya, sarılma ya. İstemiyorum.
Kaç puan verirsin acaba?
Üç.
İki ya da üç.
Özge Hanım şöyle. Ya ben zor beğenenim. Tam ilk hatırı, ilk günün hatırına diyorum. Unutmayın. İnanın çok çok güzel vermek isterdim. Yine de sizi kıramayacağım. Bu da kesinlikle kıramayacağım. İlk gün hatırına. Bunu hiçbir şekilde unutmayın. Bir daha asla istemiyorum. Birbirimizi tanıyalım çünkü.
Ha, İlk günün hatırına ben de beş vereceksin sandım.
Üç. Üç.
Beş vermem. Neden?
Benim modelim hiç bana böyle demedi yalan.
Bizim modellerimizde bir problem oluyor hep.
Neden? Çünkü söyleyeyim. Çok özür dilerim. İstediğimi biliyorsun, sen anladın, sen de anladın. Ama niye yapmak için çaba sarf etmiyorsunuz ki? İşinizi ilk başta yapın, ondan sonra mesela.
Evet.
Ferit hakkı bence üç. Kapat bence.
Peki.
Bence hakkı.
Deniz...
Hayır, o zaman ben de hakkı üçtür diyebilirim ama o zaman ilk günün hatırına.
Sence de üç değil mi?
Tamam üç.
Tamam.
Ama
ben normalde olmuş olsaydı bu saça bir, bir sıfır verir. Yani bu saç makyaja verirdim.
ben Okey de ben bugünün hatırına ne? Yani o, orası...
Ama söylüyorum, özür dilerim, bu tanışma
tamam.
Neyse tamam tamam.
Ben senin puanını şey için veriyorum Ferit. Gelinde taç düşer, düğünde taç düşerse bir taç daha arkadan çıktığı için.
Ya bir...
seni böyle ileri görüşlü bir kuaför olduğun için
yedek, yedek taçlı saç yaptı.
yeni bir akım başlattık. Yeni bir akım başlattık. Taş
evet, yedek taçlı saç akımı.
Yedek taçlı saç.
Peki. Deniz kendi kuaförüne ve makyözüne üç puan veriyor ilk gün. Sizler Ferit ve Can için kaç puan vermek isterseniz lütfen ortaklaşa verdiğiniz kararı önünüzdeki kartlara yazın.
İki mi verelim? Şey, sen makyaj akmış. Yarım bir makyaj.
Tacı
Tacı da, tacı da düştü. Üç, üç vermeyelim mi? Bence üç verelim ya. Ama ha.
Bize sonuçta, Bize sonuçta e, dört verdiğinde bir veriyor.
Tamam.
Niye? O da hak değil mi?
Hı hı, tamam.
Mantık.
Kim?
Hı.
Saç berbat, makyaj da kötü. Yani bir yazalım ben işte. Bak, evet. Ama daha çok şeyler var.
Tamam.
Bence.
Bir yazalım.
Evet, puanlarımızı aldığımıza göre Deniz, seni de bekleme odasına alabiliriz.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Rakiplerim bana emek vermediğimi söylediler. Yani aslında emek vermemek değil. Çıt çıt taktım. Kısa saçı önce topladım. Kısa saçı topladıktan sonra çıt çıt taktım. Çıt çıt taktıktan sonra bir başka model yaptım. Sonra bir başka model daha yaptım. Bir taç daha yaptım. Bir taç daha yaptım. Bunlar benim hızlı oluşumu emek vermemek olarak görüyor. Onlara şöyle bir cevap vermek istiyorum. Picasso ile bir konuşma olmuş günün birinde. Adamın biri karşılaşmış. Demiş ki bir resmimi çizer misin? Picasso da çizmiş, vermiş. Demiş buyurun şu kadar para. Demiş ki niye bu kadar paraya? İki dakikalık bir şey, hiç emek vermedin ki demiş. Picasso demiş ben yirmi yılımı verdim iki dakikada resim çizebilmek için. Ben de arkadaşlara diyorum ki ben yirmi beş yılımı verdim beş dakikada on dakikada saç bitirmek için.
İki makas at, bir de tarak, güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap, makyajı da. Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.